Evet arkadaşlar, bugün gelincik toplamaya çıktık doğaya. Daha önce de topladığım videosunu paylaştım ama maksat birazcık gelincik toplamak, birazcık da papatya toplamak arkadaşlar. Malum bugün Arife günü. Arife günü bayram hazırlığı yapıyor herkes. Kapalıyız pandemi nedeniyle ama arkadaşlar tam kapanma var ama şöyle de kır güzelliklerinden de kendimizi alı koymayalım dedim. Hem doğaya çıktık hem de böyle bayram geldi kapıma süs yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ve birazcık da benim prensesimin başına böyle biraz papatya tacı yaptım. Biraz papatya topluyoruz. Papatyanın şifalarını anlatacağız. Çayını kışın kurutacağım. Kışın çayını yapacağım arkadaşlar. Evet, evimizde her evde bulunması gereken papatya. Şifalarından, Rabbimin verdiği bütün bitkilerin şifalarından da faydalanmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğimiz kadarıyla benim evimde kullandığım hemen hemen bütün bitkileri ben normalde videolarımda paylaşıyorum ama şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Hangi bitki olursa olsun bol su tüketmemiz gerekiyor. Çünkü bazı hastalıklarımız olur, farklı bir hastalıklarımız olur, yan etkisi olur ya da böbreklerimizden fazla su atımı olur. Böbreklerimize zarar verebiliriz. O yüzden birazcık da doktorumuza danışmadan bitkisel şeyleri kullanmamamız gerekiyor. Evet, böyle papatyalarımızı topluyoruz. Kapı süsümüzü de yaptık. Gölgede oturduk, geldik, birazcık dinlendik. Hava çok sıcak. Burası Osmaniye bu arada. Tam da gelincik mevsimi. Bu gelinciklerin, Mayıs papatyalarının vaktini geçirmememiz gerekiyor. Şifalarından faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bence kaçırmayın derim bu fırsatı. Ve şöyle çok da güzel kızım benim, prensesim papatya topluyor. Bir tanesi ayağın orada annem, onu gördün değil mi? Ha, onu al anneciğim. Tamam, al onu. O dalı al. Evet.
Ay, çok güzel kokuyor.
Evet, çok güzel anneciğim.
Ay, burnum gıdıklandı.
<laughs> Polenleri var ya. Evet, benim prensesimle bugün doğaya çıktık arkadaşlar. Tam kapanma dedik. O yüzden tabii evlerimize yakın yer burası. Zeytin bahçesi. Şöyle gördüğümüz gibi doğanın o kadar güzel rengi var ki arkadaşlar. Hele de bu mevsim harika. Çok hoşuma gidiyor. Ve bol bol da böyle gelincik videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Geçen yıl ben videosunu çektim. Gelincik şerbeti yaptım.
Şurada var papatya.
Gelincik reçeli yaptım. Evet annem, oraya doğru gidelim o zaman.
Ay, çok güzel ya.
Evet, gelincik reçeli dedik, gelincik şerbeti dedik, astım, bronşite, bütün ağrı kesici, ruhsal bunalıma bile, sinire, strese çok iyi gelen bir şifalı bitki arkadaşlar. Hem papatya hem gelincik. İkisini bir arada da yaratmış Rabbim böyle bir arada. Her derde şifa vardır arkadaşlar. Önemli olan onları araştırıp bulmak. Evet, bugün o kadar güzel ki hava. Bugün o kadar harika ki. Şöyle o güzelliğin de tadını çıkartalım dedik. Biraz esinti var.
Ay çok güzel ya.
Yani bu sıcağa bu esinti olmasa dayanamazsın zaten. Çok sıcak hava. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Sarı ve kırmızı.
Anne biraz da gelincik toplayayım mı?
Efendim?
Biraz da gelincik toplayayım mı?
Tamam, topla anneciğim. Onları getir istersen bana ver.
Tamam.
Elini de durabilir. Hiç fark etmez.
Tamam olsun, ben sana vereyim.
Hadi ver. Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim.
Biraz topladım ben. Kuruttum papatya arkadaşlar. Evet, çayını yapacağız ve şifalarını anlatacağız nasip olursa eve gittiğimizde. Evet, benim prensesim gelincik toplaya dursun. Ben de şu güzellikleri biraz çekelim. Ondan sonra evimize gidelim. Bu güzellik kaçmaz derim. Ve şöyle şu taraf daha yoğunmuş, bu taraf daha güzelmiş. Evet, gelincik otunun o taze yeşil yapraklarının belki bilenler de vardır da bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Ben ıspanağa değişmem. Harika, o kadar güzel böreği oluyor ki. Ve cacığı da oluyor arkadaşlar. Çok harika oluyor. Bence gelincik mevsimi o tazeyken o mevsimi de kaçırmamanızı isterim. Böyle normalde her yıl bizim evlerin yan tarafları ekin tarlasıydı. Her yıl oralar böyle kıpkırmızı açıyordu. Dedim ki bu sene dedim çok güzel şöyle yoğun açan bir yerde videosunu çekeyim dedim. O güzelliği sizinle paylaşmak istedim ama kesinlikle o tarlalarda bu yıl ekin tarlalarında gelincik olmadı. Tabii ümitlerim suya düşmüşken ben böyle rast geldim. Zeytin bahçesine birazcık kızımla dolaşalım derken o kadar güzel, inanılmaz yere geldim ki dedim ki bu fırsat kaçmaz. Hemen ben videosunu paylaşayım dedim.
Evet, çok güzel her yer ya.
Evet. Normalde gelincikler papatya haşhaşgillerden arkadaşlar. Yani haşhaşın o haşhaş şeye kullandığımız, revanilere kullandığımız o mavi haşhaş olsun, o hamur işlerine kullandığımız sarı haşhaş, bunların normalde aşılısı diye farz edelim. Bu da kıcığı, yani hiç DNA'sıyla oynanmamış bir bitki. Aynı tadı, lezzeti.
Çok güzel oldu.
Evet anneciğim. Tadı, lezzeti aynı arkadaşlar.
Evet, bu gelinciğimizi de aldık şöyle.
Ay, çok güzel oldu ya.
Evet, papatya ve gelincik şöyle yapalım.
Birbirine çok yakıştı. Çok yakıştı.
Tabii bu güzel pozu da görmüşken hemen resmini çekelim. <laughs>
Çok yakıştılar. Çok güzel durdu.
Şöyle dur, resmini çekeyim anneciğim. Tabii hem videoya ekliyorum hem de resmini çekiyorum benim prensesimin. <laughs> Tamam.
Çok güzel.
İstersen poşetimize koyalım onları.
Evet, koyalım.
Birazcık daha gelincik toplayacağız çünkü. Evet. İki video birden paylaşacağım. Hem gelincik şerbeti yapacağım, hem de papatyalarımın videosuna koyacağım arkadaşlar bu videoyu.
Ve arkadaşlar gelincik şerbeti de çok güzel oluyor.
Evet, yaz aylarının serinletici, o kış aylarında bile saklayıp içebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Evet.
Çünkü astım bronşite çok iyi gelen bir şifalı bitki arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bayramınız da mübarek olsun. Bayram ayına da girdik.
Evet, bayram bayram yarın bayram.
Evet.
Evet, bayramda yayınlarım herhalde ben bu şeyi de, videoyu da zaten. Şimdiden tüm Müslüman alemlerin Ramazan bayramı kutlu olsun. Rabbim tuttuğumuz bütün oruçlarımızı kabul etsin arkadaşlar.
Anne bugün son oruçtu değil mi?
Evet, bugün son orucumuzu tutuyoruz inşallah anneciğim. Bu arada benim prensesimi de ben böylece kutlarım arkadaşlar sizlerin önünde. Benim prensesim orucunu tüm tuttu bu sene. Tam 11 yaşında.
Evet.
11 yaşının içinde, daha doğrusu 11 yaşını bitirmedi.
Allah'a şükür olsun tam tuttum.
Evet, çok şükürler olsun Rabbime.
İnşallah seneye de tam tutarım ya.
İnşallah anneciğim. Evet. Tabii bizim prensesimiz isteği bitmedi ama yine de katlandım her şeyine. Tek yeter ki dedim orucunu tutsun. İsteği o kadar çoktu ki.
Arkadaşlar söz verdim. Bir daha bir şey istemeyeceğim. Oruç bitiyor zaten.
İsteyebilirsin anneciğim. <laughs> İsteyebilirsin. Ama oruç tutuyor diye kıyamadım ben. Tabii. Anne yüreği dayanmaz. Ne istediyse yapmaya çalıştım. İnşallah benim prensesimden memnun kalmıştır.
Anne bunun tozları böyle şey yeşil yeşil.
Memnun kaldın mı anneciğim?
Evet.
<laughs> Afiyet şeker olsun anneciğim. Anneler her zaman yapar yavrularına. Anneler her zaman yapar. Yapmak da zorunda. Benim prensesim ister de ben yapmaz mıyım?
<laughs> Sanki anne şuralarda daha çok var gibi gelincik.
Evet, daha yoğun, daha yoğun buralarda.
Şuralarda. Oraya gideyim bakayım.
Evet arkadaşlar, istersen prensesim videomuzu burada sonlandıralım.
Evet.
Evimizde devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evimizde o papatya çayımızın yapımını anlatalım.
Bay bay.
Ve videomuzu fazla uzatmayalım. İzleyicilerimizin, takipçilerimizin başını fazla ağrıtmayalım. Gerçi bu güzellik kimin başını ağrıtır? Herkesin hoşuna gider zannediyorum. Yani öyle tahmin ediyorum. Benim hoşuma gittiği için.
Arkadaşlar bu arada like'larınızı da bekliyoruz.
Evet, videomuzun da şöyle güzel anında, güzel yerinde hatırlatalım. Like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Videolarımız, yorumlarımız çok güzel geliyor. Videolarımız izleniyor. Allah'a çok şükürler sizlerin sayesinde. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, ve yorumlarınız o kadar güzel geliyor ki. Yorumlarımızı yaptıktan sonra beğeni yapalım arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımızın da yorumlarına beğeni yaparsak kanalımızı tam desteklemiş oluruz. Evet, bu arada like'larımızı da yine tekrar hatırlatıyorum, unutmuyoruz. Ve zil butonunda açıyoruz ki aktif bulunduruyoruz ki bütün yeni yayınladığımız videolardan da haberdar oluyoruz.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın bize destek olmak için.
Evet, aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir.
Evet. Yani sadece internet gidiyor.
Evet.
Bir para falan vermiyorsunuz zaten.
Evet, sizden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece bütün videoları izlediğiniz gibi, evet, çok güzel toplamış benim prensesim.
Çok güzel.
Sadece internetiniz gidiyor arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir aboneliklerimiz. Evet, ne yapalım? Hemen şöyle bir etrafı çekelim. Yine tekrar tekrar arkadaşlar evimize gidelim.
Evet.
Papatyanın şifasını anlatalım inşallah. Ve hem de kapı süsümüzü asalım.
Arkadaşlar evde görüşürüz bu arada. Evet.
Şöyle bayrama hazırlık. Şöyle tutsan anneciğim.
Ay, çok güzel ya.
Evet.
<laughs>
Kapımıza süs yaptık böyle. Bayrama hazırlık. Kurusa bile çok güzel olur bence kapıda bir süre dursun.
Evet. Ve kokusu evin içerisine bile girebilir.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi evde buluşalım inşallah hep beraber.
Evet. Bay bay. Canım. Nereye gidiyorsun?
Gölgeye gidiyor. Öyle sıcağı zararlı gelir kızım onun sırtında ciğeri olduğu için karaciğeri tam o kabuğun altında tamamen karaciğeri kaplı. O yüzden güneş sıcağı çabuk dokanıyor.
Ay yazık.
Öyle sıcaklarında kaplumbağalar kendini gölgede saklar. Serin havalarda çıkar şeye, avlanmaya.
Ay gölge buldu gerçekten.
Avlanmaya falan burada hardalın dibinde, hardal otunun dibinde kendine yer buldu kaplumbağacık. Evet, burada gelincik videosu çekelim dedik arkadaşlar. Güzel bir tesadüfe uğradık. Ben böyle videolar çekerken arı olsun, kelebek olsun, böyle kaplumbağacıklar olsun, böyle tesadüf denk gelenlere hoşuma gidiyor. Videoları da çekiyorum. Rahatsız etmeyelim. Şöyle daha net görüntülemek istiyorum aslında ama rahatsız ederim diye de çekim yok. Artık hanımefendi mi, beyefendi mi? Şöyle şu tarafa geçeyim. O da bizden korkuyor, çekiniyor.
Evet. Ama çok tatlı ya.
Evet, gölgesini bozmayalım, rahatını bozmayalım. Videomuza devam edelim. Evet, kapı süsümüzü getirdik. Buraya hemen kapımıza takalım. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Papatya çayımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi çok da güzel böyle papatyalarımız oldu. Bu arada rüzgar esiyor. Papatyalarımız şöyle uçmasın, toparlayalım. Şöyle birazcık şöyle elimle hemen bir tutam aldım. 5-10 tane kadar var. Hemen şöyle kasemize atalım. Şöyle suyumuzla birazcık yıkayalım. Bunu sudan geçirdikten sonra şöyle bir demliğimiz var bizim bitki çayı için. Bu arada şifalarını çayımız demlenirken yapalım. Hemen şurada sıcak suyumuz da var.
Yaklaşık 2 bardak kadar. Fazla atarsanız papatyanız, çayınız acı olabilir. İçemeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen az koydum. Gördüğünüz çok da şirin böyle demliğimiz var. Papatya çayları hazır. Bunun içinde. Evet arkadaşlar, hemen şifasını sayalım. Çayımız orada demlenirken. Bu arada çayımız, papatya çayımız tamamen antioksidan değeri bol olan bir çay grubuna giriyor arkadaşlar. Ciltteki akneleri temizler. O yüzümüzdeki yeni, hele de ergencilik dönemindeki gençlerimizin yüzündeki o sivilceler, akneler onlara çok iyi gelir. Hem içeriden içerekten hem de pansuman yaparaktan çok iyi gelecektir arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Uykuyu düzenler arkadaşlar. Uyku düzensizliği yaşayan arkadaşlarımıza söylüyorum. Uykuyu düzenler. Bu arada ishali ve şişkinliğe de çok iyi geliyor arkadaşlar papatya çayı. Uykumuzu da sakinleştirici olaraktan uykusuzluk çeken arkadaşlarımız için papatya çayı önerebiliriz. Ve ne dedik? Hanımların adet kramplarına da çok iyi geliyor arkadaşlar. Grip ve soğuk algınlığına iyi geliyor. Sinüsleri açıyor. Sinüsleri açmak için hem papatya çayımız o soğuk algınlığı, gribe çok iyi gelir dedik ya. Onlar için içilebilir ve buhar banyosu da yapabiliriz. Yani bir tencerenin içerisinde böyle bir piknik tüpü de olabilir. Piknik tüpünün içerisine üstüne koyulup böyle çayımız bir tencere içerisinde üzerine bir çarşafla kapatıp ya da bir havluyla kapatıp o kaynayan suyun üzerine buhara durursak eğer hem sinüslerimizi açar hem de böyle şifasından faydalanırız. İnanılmaz derecede faydası var arkadaşlar. Böyle tavsiye ederim. Papatya çayı, aslında papatya her evde bulunması gereken bir çay. Ben bu çay papatyalarımı gölgede kurutacağım ve kış boyu kullanmak için de kaldıracağım. Ve ayak yorgunluğu çeken arkadaşlarımız için de diyorum. Ayak yorgunluğu çekenler sıcak suya birazcık papatya, şöyle bir demet papatya atın. Biraz orada demlensin ve ayaklarınızı içine de biraz tuz atın. Ayaklarınızı içinde dinlendirin. Ayaklarınız o kadar dinlenecek ki sakinleşeceksiniz ve bir bardak da elinize alın, bir fincan da çayını için. Hem uykunuzu getirir arkadaşlar, hem de inanılmaz sakinlik verir. Ve dediğim gibi aknelere iyi gelir. Bu ayak dinlendirici, çok rahatlatıcı bir çay arkadaşlar. Her evde bulunması gereken Mayıs papatyası. Gördüğünüz gibi böyle hem masamızda süslüyor böyle, hem kapımıza kapı süsü yaptık. Hem videosunu çekerken o kırda bayırda eğlendik kızımla. Ve papatya çayımızı da gölgede şöyle bir tepsi üzerine ben sereceğim. Bunları güzelce burada kurutacağım ve kış boyu da bir kavanoza koyup orada çayını içeceğim arkadaşlar.
Evet, çayımız demlendi. Yaklaşık bir 20 dakika, tıpkı diğer çaylar gibi, normal çay gibi 20 dakika dinlendirmemiz yeterli arkadaşlar. Demleme usulü yapacağız. Kaynatmayacağız. Çayımızı aç tok hiç fark etmez. Ne zaman isterseniz içebilirsiniz. Hele de tok karnına sindirim sistemini rahatlatacak, şişkinliği alacak özelliği olduğu için tok karnına da rahatça içebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şeker önermiyorum arkadaşlar. Şeker hiçbir bitkide önermiyorum aslında ama içemiyorum derseniz de sizin kendi tercihiniz tabii. Çok az tatlandırabilirsiniz ya da bal karıştırabilirsiniz. Aslında bal daha güzel olur. Evet, çayımız böyle bu rengi aldı. Ve çok da güzel olmuş. Misler gibi papatya kokuyor. Evet arkadaşlar, şifaları saymakla bitmeyen, şu anda benim aklıma gelmeyen çok şifalar da var aslında. Sadece ben aklıma gelenler şimdilik şu anda sayı verdim ve tam da zamanı, tam da mevsimi Mayıs papatyasının hemen bence değerlendirin. Her evde bulunması gereken papatya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.